Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum.
Bugün sizlere muhteşem, çok lezzetli, anjelik erikli e, harika bir turta hazırlıyorum. Malzeme listemiz yüz gram tereyağı, yüz yirmi beş veya yüz elli gram kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi yüz gram. yüz milimlik çay bardağı ölçüleri ile ayçiçek yağı, şeker ve robotta çekmiş olduğum fındık. bir adet yumurta, un ama daha ilave edeceğiz. Bir fiske tuz, kabartma tozu ve vanilya. Yumuşamış tereyağın üzerine bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir adet yumurtayı kırıyoruz ve bir fiske de tuz katalım. Kurabiyeler, turtalar, tartlar, keklere gerçekten güzel yakışıyor. Bir çay bardağı robotta çekilmiş fındık kesinlikle koyalım, çok lezzet veriyor ve aşırı kıyırlık yapıyor. Bir paket vanilya ve şöyle yarım paket kabartma tozunu ayarlamaya çalışıyorum. Bir su bardağı un. İkinci su bardağı unu yanıma hazır ettim. Hamuru yoğuruyorum ama cıvık gördüğünüz gibi ve ikinci su bardağı unu da katıyorum. Hamur hala elime cıvık geliyor. Şöyle bir su bardağı daha un hazırladım ama dikkatli bir şekilde koyuyorum. Sadece yarısını ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru toparladım. Kulak memesi yumuşaklığında, hatta bir tık da cıvık olabilir. Güzel bir hamur elde ettik. Sizler iki yemek kaşığı yoğurt kesinlikle koyun. Ben unutmuşum. O zaman üç su bardağı un gidecek. Hamurun çeyreğini ayırıyorum. Neden ayırıyoruz? Üzerine rendeleyeceğiz ve buzluğa koyacağız bu hamuru. Daha rahat, daha güzel rendelenmesi için biraz daha sert olması gerekiyor. Geriye kalan çoğunluk hamuru şöyle gördüğünüz gibi tırtıklı kenarları tart kalıbım var, turta kalıbım. Ona koyuyorum ve güzelce hem tabanına hem kenarlarına bastıraraktan tamamıyla yayacağım. Yayabildiğim kadar güzelce yaydım. Hem kenarlarına hem tabanına şöyle bastıraraktan. Hamura çatal ile şöyle çok dibine varmadan, bastırmadan, çok aşırı derecede bastırmadan yarısına kadar diyebilirim. Delikler yapıyorum. Bunu neden yapıyoruz? Hamur çok fazla kabarmasın. Sizlere daha yakından göstererekten çatal ile şöyle bastırıyorum ama ben tabii ki çok sık e, delikleri açtım. Sizler daha seyrek yapabilirsiniz. on adet anjelik erik gösteriyorum ama yedisini kullandım. E, tart kalıbına hepsi fazla geleceği için. Bu şekilde ortadan kesiyorum, çekirdeklerini çıkartıyorum ve bir buçuk iki milim, bakın santim değil milim olarak kesiyorum ama sizler daha kalın kesin tavsiyem.
Kesmeye devam ediyorum. Ee, tekrar söylüyorum, tekrar kaçıranlar için hatırlatıyorum. Ee, bir iki milim inceliğinde kestim. Sizler üç dört milim yani bir santime yakın diyebilirim sizlere, o şekilde söyleyeyim. E, o şekilde kesebilirsiniz. Çünkü e, ortasındaki katman daha kalın ve daha hoş görünecektir. Kesmiş olduğum erikleri kenarlarından dizmeye başladım. Sizler dilediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Dizmeye devam ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle erikli denemediyseniz bir deneyin, harika bir lezzet. Yerleştirme işini bitiriyorum artık gördüğünüz gibi. Ve yanımda şöyle iki yemek kaşığı şeker var. Tatlı kaşığıyla şöyle dökmeye çalışıyorum. Neden döküyoruz? Neden bu işlemi yapıyoruz? Hem çok ekşi olmasın hem de daha parlak görünsün. Çeyreğini ayırmış olduğumuz hamuru buzluktan çıkartıyorum ve üzerine rendeliyorum. Bu arada fırında e, açalım ki ısınsın. Soğuk fırına koymayalım. Bakın mükemmel oldu. Gördüğünüz gibi fırına göndermeden evvel sizlere şöyle daha yakından göstermek istedim ve fırına gönderiyorum. Ve artık mükemmel bir şekilde pişti. Karamel rengi olacak şekilde turbo fırında yüz seksen derecede otuz dakika pişirdim. Benim acelem vardı. Şöyle e, ılık diyebilirim. Hemen pudra şekerini serpiştirip sizlere en son sunum aşamasını hazırlamak istedim. Bu arada kalıbından da çıkartırken biraz sıcak olduğu için ortası göçme yaptı. Pudra şekerini de serpiştirip şöyle kenarlarını ve üst kısmını, yani dokusunu sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Çünkü fındık da kullandığımız için bakın dokusu ne kadar muhteşem. Yoğurt kullanmadığım için ben dediğim gibi iki yemek kaşığı yoğurt unutmuşum. Ee, bu şekilde aşırı derecede kıyır oldu. Keserken de bakın hemen zaten çatlamalar oluyor. Ama lezzeti muhteşem ve bir ertesi güne kaldığı zaman yumuşuyor. Bunda kesinlikle endişe etmeyin. Çünkü içinde erik var. Haliyle erikler suyunu salınca bir ertesi güne daha yumuşak bir dokuya sahip oluyor. Kesinlikle böyle parçalanmalar olmuyor. Bakın ne kadar muhteşem oldu. Yanına da dondurma çok güzel yakışıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ben e, turtanın resimlerini çekene kadar gördüğünüz gibi dondurma erimeye başladı. Şöyle dokusunu sizlere gösteriyorum. Kıyır kıyır. Aslında sesini de açıp o e, çatalın sesini e, ve kıyırtıyı dinlemenizi istedim ama dışarıda satıcılar açıkçası e, sebzeciler sesi geliyordu.
Ve artık bir videomun daha sonuna geldim. Bunu her seferinde söylüyorum ama umarım yapar, lezzetini beğenirsiniz kesinlikle. Beğenirseniz de sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Sizden ricam emeğe saygı için, biliyorsunuz ki emek harcıyoruz. Videoyu izlerken lütfen like atmadan çıkmayalım. Şu ana kadar abone değilseniz inşallah abone olalım, kalıcı takipçim olalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.